Merhabalar, bugün size şiddet hakkında yaptığım araştırmayı Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. Şiddet, bir kişi veya grubu yönelik, mağdurun bedensel bütünlüğüne, mallarına veya simgesel ve kültürel değerlerine zarar verecek şekilde her türlü davranıştır. Bir mala zarar verme, yakma gibi mala yönelik eylemler ile cinayet, yaralama, dayak, tecavüz, rehin alma gibi kişiye yönelik fiziksel saldırılar ve tehdit, küfür, ayrımcılık, hakaret gibi kişiyi duygusal baskı altına alır. Toplumsal koşullar ya da sistem tarafından uygulanan baskılar, savaş, terör ve işgaller şiddet örnekleridir. Şiddet türleri bu şekilde ele alınmıştır. Özel şiddet, cürümsel şiddet, ölümle sonuçlanan şiddet, bedensel şiddet, cinsel şiddet, cürümsel olmayan şiddet, intihar, terör, devlet terörü. Hedefi açısından şiddet amaçsal ve araçsal şiddet şeklinde iki kısımda incelenmektedir. Amaçsal şiddet, kişinin kendi dışındaki birey, eşya veya hayvana kasıtlı olarak kötülük yapması, kötülük yapmayı arzulamasıdır. Araçsal şiddet ise başka bir kazanım için şiddeti araç olarak kullanmaktır. Bu ayrımın kategorik olmadığı, şiddetin çoğu kez bu ikisinin karışımı halinde işlendiği de iddia edilmiştir. Şiddet sıklıkla şiddete maruz kalanlara göre ve uygulanan şiddet tipine göre kategorilendirilerek değerlendirilmektedir. Maruz kalanlara göre şiddet, kadına yönelik şiddet, çocuğa yönelik şiddet, yaşlıya yönelik şiddet, kardeşler arası şiddet, flört şiddeti, kişinin kendine yönelik şiddeti, canlılara şiddet, doğaya şiddettir. Uygulanan şiddet tipine göre fiziksel şiddet, cinsel şiddet, duygusal şiddet, ekonomik şiddet, siber şiddettir. Siz de Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunum yapmak ve içerik hazırlamak istiyorsanız info@konsantrebilgiler.com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlara paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.